Merhaba arkadaşlar, kazanım 2 testinin çözümlerine başlıyoruz. Demiş ki bir otomobil yatay düzlemde A noktasından B noktasına, oradan da C'ye ok yönünde ilerliyor. A'dan C'ye geldiğinde otomobil için ortalama sürat. Sürat arkadaşlar neydi? Sürat skalerde, aldığı yola bakacağım. Aldığı yol ne? AB yoluyla BC yolunun toplamı. Bunu geçen süreye bölersem evet bulabilirim. Hız için vektörelde yer değiştirmeye bakacağız. Yer değiştirme ilk konumdan son konuma giden en kısa mesafe, yani AC mesafesidir. Dolayısıyla AC mesafesini geçen süreye bölersem bulurum. Bu da doğrudur. Hız ile sürat eşit büyüklükte midir? Hayır. Sonuçta AC mesafesi ile AB ile BC'nin toplamı eşit değildir. Mesela dik üçgen olduğunu düşün. Pisagor bağıntısından burası mesela 3 metre ise burası 4 metre ise aldığı yol 7 metredir. Ama yer değiştirme ise ne kadardır? 5 metredir. Dolayısıyla bunlar eşit büyüklükte olmayacaktır. Okul bahçesinde duran nehir önce doğu yönünde. Hemen şuraya çizelim arkadaşlar. Kuzey, güney, doğu ve batı. Doğu yönünde 80 metre gidiyor. Doğuya doğru 80 metre gitti. Şurası 80 metre olsun. Daha sonra ne yaptı? Kuzeye 30 metre gitti. Kuzeye doğru 30 metre daha gitti. Sonra da batıya doğru 40 metre gitti. Şurası da 40 metre. Ve toplam bu olayı 50 saniyede yaptığına göre ortalama sürat. Sürat arkadaşlar skaler olduğu için ne yapacağız? Yer değişti. Aldığı yola bakacağız. Aldığı yol ne kadar? 80 metre gitti. Artı 30 metre gitti. Artı 40 metre gitti. Bu kadar yol aldı. Ne kadar sürede yaptı bu işi? 80 saniyede. Sonuçta birim zamanda aldığı yola bakmış oluyoruz. Buradan ne çıkacak arkadaşlar? 80, 30 daha ne olacaktır? 110, 50 daha 150 bölü geçen süre 50 saniye olduğu için 3 metre bölü saniyedir diyebiliriz. Ortalama hız için ne yapacağız arkadaşlar? Yer değiştirmeye bakacağız. Yer değiştirme ilk konumla son konum arasındaki en kısa mesafe. Yani bize şu mesafe lazım olacak. Şurada bir dik üçgen oluşturursanız şurası zaten kaç? 30. Burası da 80'den 40'ı çıkarırsak burası da 40 olacak. 3, 4, 5 üçgeninden yer değiştirmemiz ne olacaktır? 50 metre olacaktır. Dolayısıyla sen hızı bulurken birim zamandaki yer değiştirmeye bakıyorsun. Yani yer değiştirmesi bölü geçen zaman. 50 metre yer değiştirdi. 50 saniyede. Dolayısıyla ne olacaktır hızı? 1 metre bölü saniye olacaktır. Hangileri doğrudur demiş. Doğrusal bir yolda hareket eden bir aracın ortalama hızı değişen hız değerlerinin en küçük hız ile en büyük hız büyüklüklerinin arasında bir değere sahiptir. Evet, ortalama sonuçta ne olacaktır arkadaşlar? Sürekli hızlanıyor, yavaşlıyorsa ortalama hız arada bir değer olacaktır. Yani hızın en küçük olduğu değerden daha büyük, en büyük olduğu değerden daha küçük olacaktır. Ortalama hız bazı hareket çeşitleri için ilk hız ile son hızı toplayıp ikiye bölünmesiyle bulunabilir. Evet, sonuçta bu adam düzgün hızını değiştiriyorsa, düzgün hızlanıyor veya yavaşlıyorsa ortalama hız ne olacaktır? İlk hızla son hızı toplayıp ikiye bölerek de bulabiliriz.
Ortalama hız değeri anlık hız değerine eşit olabilir. Olabilir arkadaşlar. Sonuçta mesela aracın hızı ne yapıyordur? 20'den başlamış, hızlanmış, hızlanmış, hızlanmış. Atıyorum ne yapmıştır? 80'e çıkmıştır. Mesela bunun ortalaması ne olsun? Düzgün hızlanmış olsun. Topladın 100, böldün 2'ye, ortalama hız değeri 50. O zaman bu hareketin hızının 50 olduğu herhangi bir an yok mudur? Vardır. O zaman o anda hızın 50 olduğu andaki değerle ortalama hız birbirine eşit olabilir mi? Olabilir. Bir bisikletli düz bir parkurun A noktasından B noktasına sabit 20 metre bölü saniye süratle gitmiş. Metre bölü saniye. B noktasından C noktasını ise ne yapmış? 30 metre bölü saniye sabit süratle gitmiş. AB yolunu 30 saniyede almış. Burayı 30 saniyede almış arkadaşlar. BC yolunda ne yapmış? 20 saniyede almış. Ortalama süratini soruyor. Şimdi ortalama süratte ne yapacağız? Toplam aldığı yola bakacağız. Bunu da toplam geçen zamana böleriz. Toplam geçen zaman AB arasında 30 saniyede, BC arasında 20 saniyede aldığı için toplam ne kadar zaman geçti? 50 saniye geçti. Peki ne kadar yol aldı onu bulacağız. Şimdi arkadaşlar burada aldığı yolu bulmak için şuna bakın. Hızı 20 metre bölü saniye demek ne demektir? Her saniyede 20 metre gidiyor anlamındadır. Bu şekilde ne yaptı? 30 saniye gitti. Yani sen burada süratini, hızını bulurken, sürati bulurken ne yapıyoruz? Alınan yol bölü zaman yapıyoruz. Soru bana ne yapmış? Süratini vermiş, zamanı vermiş. O sırada aldığı yolu bulmam gerekiyor. Aldığı yolu bulmak için içler dışlar çarpımı yaparsak ne olacak? Yolu hızla zamanı çarparak bulacağım. Dolayısıyla her saniyede 20 metre 20 metre gidiyorsa 30 saniyede ne yapacaktır? 30 çarpı 20. Yani ne yapacak? 600 metre gidecektir. Burada 600 metre yol aldı. Burada da her saniyede 30 metre 30 metre giderek 20 saniye gittiği için o zaman burada da 600 metre yol aldı. Dolayısıyla toplam aldığı yol 600 metre artı 600 metreden ne olacaktır? 1200 metre olacaktır. 1250'ye bölersek ne olur? 120 bölü 5 olacak. Oradan da ne çıkacaktır cevabımız? 24 metre bölü saniye arası çıkacaktır. Doğrusal yolda hareket eden otomobil, bisiklet ve kamyonetin süratleri vermiş. Buna göre büyüklük ilişkini soruyor. 20 metre bölü saniye, 60 metre bölü dakika, 72 kilometre bölü saat. Bunları kıyaslamak için hepsini aynı birime çevirmem lazım. Otomobilin ki tamam hepsini 20 metre bölü saniye çevirdim. Otomobil zaten 20 metre bölü saniye. Bisiklete bakarsak arkadaşlar ne? 60 metre bölü dakika demiş. Şimdi ben burada dakika değil de bunu saniyeye çevirmem lazım. Bir dakikada 60 saniye olduğu için ne olacaktır? Dakika yerine 60 saniye yazarsak 1 metre bölü saniye olacaktır. Kamyonete bakarsak o da ne? 72 kilometre bölü saat. Kilometre bölü saati metre bölü saniye çevirmek için ne yapacağız arkadaşlar? Kilometre yerine 1000 metre, saat yerine de 3600 saniye. Yani 3.6'ya bölüyoruz kısacası. Dolayısıyla bu 2 0 giderse, bu 2 0 giderse 72'yi 36'ya bölersem 22 olduğu için şurada da bir sıfırımız kaldığı için 20 metre bölü saniye olacak. Dolayısıyla otomobilin sürati ile kamyonun sürati birbirine eşittir. Bisikletin sürati ise bunlardan nedir? Daha küçüktür deriz.
Doğrusal bir pistte şekildeki bölmelendirilmiş bir sporcu A noktasından harekete başlayıp B noktasına vardıktan hemen sonra dönerek C'ye gidiyor. A'dan B'ye gidiyor, B'den de dönüyor, C'ye geliyor. Toplam 1 saat sürüyor. Otomobil sporcunun hızını sormuş. Arkadaşlar hız vektörü olduğu için yer değiştirmeye bakacağız. Yer değiştirme ilk konumla son konum arasındaki en kısa mesafe, yani şurası olacak. 1500. metreden 500. metreye geldiği için ne kadar yer değiştirmiş oldu? Eksi yöne doğru arkadaşlar 1000 metre değişti. Ama burada kilometre dediği için 1000 metrede zaten ne? 1 kilometre. Dolayısıyla hızı ne olur? Ne kadar yer değiştirdi? 1 kilometre yer değiştirdi. Ne kadar sürede? 1 saat. Dolayısıyla ortalama hızı 1 kilometre bölü saattir. Hatta bu yönü sıfıra doğru geldiği için bu yönü eksi yön kabul edersem eksi yöne doğru olduğu için yani yer değiştirmesi 1 kilometre değil eksi 1 kilometre. Çünkü başladığı yerden 1 kilometre geriye gittiği için eksi 1 kilometre bölü saattir diyebiliriz. Süratte ise neye bakacağız arkadaşlar? Aldığı yola bakacağız. Birim zamanda aldığı yol. Ne kadar yol aldı? Sonuçta 1500 metrede 2500 metreye giderek ne yaptı? 1 kilometre ileri yol aldı. Sonra 2500'den de 500'e gelirken de 2 kilometrede geri dönerken yol aldı. Yani toplam 3 kilometrelik bir yol aldı. Ne kadar sürede? 1 saatte. Dolayısıyla ortalama sürati de ne olacaktır? 3 kilometre bölü saat olacaktır. Şekildeki doğrusal yolun K noktasındaki otomobil ortalama 30 metre bölü saniye süratle L noktasına gidiyor. Daha sonra ortalama 60'lık süratle K'ya geri dönüyor. Ortalama süratini sormuş. Şimdi arkadaşlar ortalama süratte ne yapacağız? Toplam aldığı yola bakacağız. Ne yaptı? 180 metre ileri gitti. Sonra 180 metrede geri döndü. Toplam 360 metre ne yapmış oldu? Yol almış oldu. Peki ne kadar sürede? Süreyi bulmak için şöyle düşünün. Giderken bu adam hangi süratle gitti? 30 metre bölü saniye. Yani her saniyede 30 metre, 30 metre, 30 metre gidiyor. O zaman her saniyede 30 metre gidiyorsa 180 metreyi kaç saniyede gider dersiniz? Yani bir saniyede bu adam 30 metre gidiyorsa 30 metre bölü saniye demek bu demek. Kaç saniyede 180 metre gidiyor deyip buradan gidiş süresini ne yapabilirsiniz? 6 saniye olarak bulabilirsiniz. Giderken 6 saniyede gitti. Dönüşte arkadaşlar ne yaptı? Yine 180 metrelik yol aldı ama hangi süratle geri döndü? 60 metre bölü saniye. Yani her saniyede 60 metre 60 metre gidiyor. O zaman 180 metreyi 60 60 60 diye ne yapacaktır? 3 saniyede geri dönecektir. Dolayısıyla toplam hareketi kaç saniye sürecek? 9. Ortalama süratine bakarsak 360 metre yol aldı. 9 saniyede aldı. 360'ı 9'a bölersek arkadaşlar ne olacaktır? 40 metre bölü saniye çıkacaktır. KLM doğrusal yolda hareket eden bir araç K'dan L'ye 36 metre bölü saniye 36 metre bölü saniye. L'den de M'ye 20 metre bölü saniye hızla gidiyor. KM arasında kaç saniyede almıştır demiş. 36 metre bölü saniye hız demek ne demektir? Bu adam her bir saniyede ne yapacak demektir? 36 metre gidecektir. O zaman kaç saniyede 180 metre gider deyip içler dışlar çarpımı yapıp oradan ne yapabilirsiniz zamanı? 180 bölü 36 diyerek buradan bulabiliriz. Buradan da ne çıkar? 5 saniye çıkar. KL arasında 5 saniyede gitmiştir. LM arasında ne yapıyor? 20 metre bölü saniye hızla gidiyor. Yani 20 metre bölü saniye demek ne demek? Her saniyede 20 metre, 20 metre, 20 metre gidecek. Kaç saniyede o zaman 120 metre yol alır diye düşünürseniz. Buradan da ne yapacaktır? 6 saniyede burası çıkacaktır. O zaman K'dan M'ye gitmesi 5 saniye artı 6 saniyeden toplam 11 saniye sürmüş olacaktır. 103 km 3 saatte gidiyor. Ortalaması kaç metre bölü saniye? O zaman bunun hızını bulurken toplam yer değiştirmesi ne kadar arkadaşlar? 108 kilometre. Ne kadar sürede? 3 saatte. 108'i 3'e bölersek 10'da 3 ne kadar var arkadaş? 3 kere var. 3 kere 3 9. Bir elde var. 18'i 3'e bölersek 36 kilometre bölü saat olacak. Yalnız bana kilometre bölü saat değil metre bölü saniyeyi çevir diyor. Dolayısıyla sen 36 kilometre bölü saati metre bölü saniye çevirirsen 3.6'ya böleceksin. Yani kilometre yerine ne yazacaksın? 1000 metre. Saat yerine ne yazacaksın? 3600 saniye. 2 0 buradan, 2 0 buradan giderse 36'larda giderse ne kalır? 10 metre bölü saniye kalacaktır. Yani bunun hızı 10 metre bölü saniyedir. Veya kilometre bölü saati metre bölü saniye çevirmek için 3.6'ya bölüyorum. 36'yı 3.6'ya bölersen 10 çıkacaktır. Bir yarış otomobili ABC noktaları arasında geçme anları ve yolu noktalar arası uzaklıkla şekilde belirtilmiş. Başlangıç anında A noktasına geçen otomobil hareketiyle AB arasında ortalama hızı. Şimdi arkadaşlar ortalama hız neye bakacağız? Yer değiştirmeye bakacağız. Yalnız burası 500. metre, burası 2000. metre. Yani arada ne var? 1500 metre var ama bu 1500 metre bu yolun uzunluğu. Bize ne lazım? Bize yer değiştirme lazım. Yer değiştirmeyi ben buradan bulabilir miyim? Bulamam. Yer değiştirmeyi bilmediğim için burada bulma şansım yoktur. BC arasında ortalama sürat. Süratte aldığı yola bakacağız. B noktasında 2000. metre dedi. C'ye gelince 5000. metre. Yani B ile C arasında ne kadar yol aldı? 3000 metrelik bir yol aldı. Burada 30. saniyede, burada 90. saniyede burada olduğu için demek ki bu arayı toplamda ne yaptı arkadaşlar? 60 saniyede aldı. 30 bölü 300 bölü 60 dersek buradan ne çıkacaktır arkadaşlar? 5 çıkacak ama biz burada 2000 ile 5000 metre olduğu için burası 300 değil 3000 metre olacak. Evet, bir sıfır oldu. 300 bölü bundan 6'dan 50 metre bölü saniye çıkacak. Doğrudur.
AC arasında sürat olduğu için aldığı yola bakacağım. AC arasında ne kadar yol aldı? A noktasında 500. metredeydi. C'de 5000. metreye geldi. Yani arada ne yaptı? 4500 metrelik bir yol aldı. Ne kadar sürede aldı? A noktasındayken neydi? 0. saniyedeydi. C noktasına 90. saniye geldiği için toplam 90 saniye geçti. O zaman bölersek arkadaşlar ne olacaktır? 450 bölü 9 olacak. O da 50 metre bölü saniye çıkacak. Bu da doğrudur. Hangileri doğrudur? 2 ve 3. ifademiz doğrudur. Bir de hız sorduğu için hızda yer değiştirme lazım. Bu şekle bakarak yer değiştirmeyi ne yapamazsın? Bulamazsın. Doğrusal bir yolda ilerleyen sürücü yol kenarında yandaki levhayı görüyor. Yani yeşil dalga diyor. Yani yeşil ışıkta gidebilmen için, kırmızıya takılamaman için ortalama süratin ne olması lazım? 50 km bölü saat olması lazım. Ortalama 50 km bölü saat süratle giderse kırmızı ışığa yakalanmaz. Evet, doğrudur. 50 kilometrenin daha süratle gidilmez. Hayır, bu daha süratle gidilmeyeceği anlamına gelmez. Sadece bu süratle gidersen kırmızıya yakalanmayacağın anlamına gelir. Bir hızlanıp bir yavaşlarsa her zaman kırmızı ışığa yakalanır. Hayır, bunun içinde kesin bir ifade yoktur. Burada kesinlikle doğru olan yalnızca bir olacaktır. İkinci kazanım testimizi burada bitirdik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.